Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aldığım Polly Pocket serisi birinci bölüm. Ya kolye çıkıyor ya yüzük çıkıyor. Böyle küçük küçük aksesuarları var. Arkası böyle. Her gördüğünüz bazı kişiler Polly Pocket'ları çok seviyor. Çok meraklıyız. Hemen açmaya başlayalım. Sabırsızlanıyoruz. Oo, bize böyle bir küçük kolye çıktı. Bir de bize Shani gelmiş. Hemen kartını çıkaralım. Bazılarında böyle değişik modeller çıkıyor. Durun. Açayım. Evet. Bize hangisi çıktı ve bulalım. Bakalım, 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 bakalım. Arka tarafına bakalım bir de. Evet, bize bu çıktı. Güzel. Evet arkadaşlar, içini açalım. İçi nasıl açılıyorsa. Evet arkadaşlar, açtım. İçi mükemmelmiş. Hadi şimdi Shani'yi açalım. Ve içine koyalım. Şanicik çok tatlı. Hemen şöyle koyalım. Camda dursun. Bakın sanki uçuyormuş gibi. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde. Hoşçakalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın.